Bora kötüyse söyle, var da maçta. Kötü mü? Hocam. Hocam. Bora gel.
Arkadaşlar. Sağlam sağlam.
Yıldırım hocam. Hocam soğutucu veya buz var mı?
Beyaz atar.
Beyaz fırla, beyaz fırla, beyaz fırla, beyaz fırla.
Bravo,
Aferin Algün, aferin Algün.
Hayır sen kal. Beyazı sen devam et. Be gel geri beyaz, sen gel geri. Ege tamam, Eymen.
Atabey çık öne biraz, ellerim var.
İsmet,
Git git Ege, beyaz
İsmet var,
İsmet.
kal, beyaz kal.
İsmet.
Ege kal orada.
Git İsmet.
Git Ege, git onunla, Ege git onunla Ege.
Demir. Zorla orada, bakma. Zorla.
Hayır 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 hayır. Bak Mert var, Mert var. Dursun top. Ya Ömer ya. Ö Ökmen ya. Ufuk dönenler bizde.
Edo haydi Edo.
Haydi Edo.
Ya next devam et, next devam et, next devam et.
Bitir orada. Bitir orada. Aferin oğlum, aferin. Haydi arkadaşlar, haydi. Üç kişi bomboş.
Demir haydi aslanım Demir. Ya oğlum niye uzaklaştıramıyorsun topu?
Sakin. Sakinsin. Sakinsin.
Gel gel Selim, gel Selim, gel ona, Selim gel ona.
Git Demir, git Demir, git Demir.
Selim gel ona. Bir daha aferin Selim, al şimdi sakin. İn kazan oh, hocam.
Devam bak oyunda oyunda. Hocam.
Al al.
Tamam tamam tamam, gel gel.
Hocam değmedi, kendi kendine düştü vallahi. Vallahi değmedi.
Ey hadi.
O kadar mücadele olacak, oyun durmasın zaten.
Hadi geç oğlum yerine, geç.
Süper Lig'de doksan dakikanın elli dakikası faul, taç, corner, out.
Faul hocam.
Şimdi Ufuk yap kaleye dön.
Ben out corner yapmıyorum çocuklara. Sürekli oynasınlar.
Ufuk dibine, Ufuk. Ya Ufuk dibine giriyorsun abi ya, sanki sert vuramıyorsun ya.
Git git. Bırak.
Ya dibine giriyorsun ya.
Bütün avutları sen atıyorsun ya. Çok iyi atıyormuş gibi. Haydi Fatih. Bozuyorsun.
Gel Aras gel.
Aras gel Aras.
Pars, Pars gel dinlen biraz. Miraç geç sol beke, gir orta, e, orta sahaya.
Sola çık. Haydi.
Miraç sol bek oynuyor. Algül çık ortaya biraz Algül.
Haydi pas yap pas. Oyna. Bir daha oyna. Bir daha oyna. Bir daha oyna, korkma ya. Haydi Aras topa topa.
Sakin hadi.
Evet.
Ya Beyazıt hadi oğlum biraz daha Beyazıt, biraz daha Beyazıt. Beyazıt altı yap, Mehmet sekiz yap.
Oynayın oğlum biraz, pas yapın ya.
Bekle çabuk geç. Yap yap yap.
Sakin.
Selim Selim devam et.
Sakin.
Aferin Selim.
Bizim.
Aferin Selim.
Oyna ileri. İleri, ileri doğru, ileri doğru.
Beyazıt altı, Mehmet sekiz haydi.
Demir, Demir ileri doğru, çizgiye doğru git.
Sakin indir indir Ufuk, sakin indir.
Bas orada.
Ufuk şimdi tıkla Ufuk.
Sakin.
Sakin sakin.
Offside hocam.
Yürü İsmet.
Beyazıt kaçırma. Tekle Eymen. Bravo Eymen. Bravo Eymen. Git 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 git. Hadi gol yap Selim. Gol yap Selim. Miraç sen de sen. Ufuk yoruldun mu? Ali abi canı çıkıyor hemen alacak diye hemen. <laughs> Görüyor musun Ali abi? Abi nerede çoğalma? Yap. Dön. Dön dön.
Sakin, sakin olun.
Beyazı sektirme. Ege onunla. Ege onunla. Arkanda Ege.
İsmet'e doğru.
Ege arkanda.
Çık Miraç, çık Miraç.
Sakin. Ökmen sen de oğlum.
Çık offside'da kal.
Hemen oyun yapalım. Eymen aç. Eymen aç. Eymen aç. Hemen Eymen'le. Hemen Eymen'le. Gel şimdi. Gel şimdi. Eymen topa çık. Eymen git. Bora gel bu tarafa gel. Selim git. Selim devam. Selim git.
Hocam offside hocam.
Devam.
Buradan çizgiden çıktı.
Kazandır bize Selim.
Kendi sahasında orada. Tamam. Haydi arkadaşlar topu izleme, bas.
Git Beyazıt. Git Beyazıt. Ufuk.
Götür İsmet, Demir.
Al Ufuk. Ah. Bas. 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 Bas.
İsmet.
Oyun yap. Oyun yap. Bora Ufuk hadi biraz da be. Oyna. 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 Çık Beyazıt topla gel. Ufuk.
Ya Beyazıt.
Miraç. Biraz önde olsan adam offside.
Edo, Edo.
Anladın mı?
Edo niye dönmüyoruz Algün?
Biraz önde olsan offside. Adamın gerisinde kalıyorsun, offside'ı bozuyorsun. Bırak offside'da kalsın.
Lan Beyazıt! Ya Beyazıt! Beyazıt! Lan Beyazıt elini çekin topu dışarı çeksene. Oyna Eymen'e. Eymen oyna. Gel, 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 gel.
Yiğit, yerini kaybetme.
İn arkaya, in arkaya. Selim, ya offside olsaydın da. Dön. Ufuk, Bora, ya.
Demir acele etme oğlum Demir.
Ufuk, biraz sakin olun Ufuk. Git kaleye. Arkaya gel, arkaya gel. Ömer Efe yap. Ya. Beyazıt, Beyazıt. Beyazıt topu neden içeri çekiyorsun? Beyazıt dışarı doğru alsana topu. Böyle misin hata yaptın?
Sizi ortaya alayım. Üçlü hepsini çeksin.
Hocam üçlü hiç çıkamıyor.
Ne yapacaksın hocam? Diğer türlü baksana arka taraf iki kişi bomboş kalıyor.
Savunma yaptı mı beş oluyor. Bunlar, bunlar çıkamıyor var ya.
Arkadaşlar! Kafa topu nasıl vuruyor ya?
Şehitler maçı gibi oldu ya. Kalenin önünde oynanıyor.
Oyna bir daha. Oyna onu kalecine bir daha çek. Oyna topu. Terse. Terse sakin. Ya Atabey sakin. Bak ters bomboş. Sakin olun oğlum ya.
Hocam, hocam. Ahmet gel.
Edo Algün top istemezsek nasıl oyun kuracağız? İsmet, İsmet.
Hadi.
Yanaşacaksın Yiğit'e.
E, Ahmet, Ömer Efe fırla, Ömer Efe fırla. At, sert at. E, Ufuk, Ufuk.
Haydi Edo, haydi Edo, haydi Edo.
Ya Ufuk sen yap ya. Sen yap birader ya.
Al elini oğlum sakin.
Selim.
Önder orta saha.
Oyna bir daha, hızlı oyna.
Bizde. Bravo Samet. Ömer Efe, Ufuk. Ufuk desteğe de git. Ya! Selim indir şunu ya.
Aç Miraç. Atabey alacaksın bu tarafa oğlum ya.
Ama biz oynayamadık.
Miraç içeriye doğru evet.
Yaptır Selim. Ömer
Sakin.
Sakin
Efe öyle
Yürü topla.
sakin.
topa çıkılmaz Ömer Efe. Beyazıt, Be Beyazıt. Beyazıt, Eymen onunla kalacak, sen çıkacaksın.
Miraç kullan Miraç.
Gol. Demir git Demir.
Dön. Gel, gelsene, gelsene.
İsmet'e doğru. İsmet'e doğru. İçeri.
Kaleye kaleye. Orayı koridor yaptı ya. Aferin Atabey.
İsmet.
Aras. Algün. Algün. Sağ beke geç. Yiğit. Yiğit gel ortaya Yiğit.
Hocam şeyi alalım, Yiğit'i forvet atalım. Demir, Demir sen orta sahada Yiğit. Yiğit. Gel. Gel buraya.
beş dakika dinlenme.
Gel.